Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ikili resim, hani biraz önce dün yapmıştık ya. Dün dediğim yarım saat önce yapmıştım. Şimdi böyle yapmıyor. Bunun ikilisini nasıl yap yapacağız onu göstereceğim. Şuradan öf, ne ya? Öf, koyalım şimdi. Şimdi şuradan yüzde on yapalım. Tamam. elli. Böyle oluyor. Buradan birleştirme. Böyle. Başka resimlerde de olur. Her resimde yap. Nasıl diyelim. Şuraya. Bakın beyler, kaçlı yaptık. Gördüğünüz on, yirmi, otuz, hani yok. yirmi. Tamam, böyle beyler. otuz. Böyle yapıyoruz beyler. Buradan birleştirme diyoruz. Şuradan da nereden resimleri alacaksınız? Diyelim indirilenlerden. Şöyle mesela. Böyle yapıyorsunuz. Beyler, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Destek videolarımızı destek videolarına devam edeceğim. Abone olmayı unutmayın. Sizin için elimden geleni yapacağım. Yapacağız hatta. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.